Biz birilerinin altını oyduk da birileri buradan gitmedi sevgili divan kurulu üyelerim. Buradan içinde bulundukları durumu görüp vınladılar, vınladılar. Şimdi altımı oydu diyorlar. Ben kimsenin altını oymadım. Ama son 2 yıl görev yaparken şahsım abi adı altında tahrik ve taciz edildim bu kulüpten gitmem için. Bunu hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Biliyor musunuz? Biliyorsanız mesele yok. Bana neler yapıldı? Ben bunları burada konuşmayacağım. Ama varsa bu konuda şikayetçi olan, altım oyuldu diyen bu camianın 3 tane kıymetli abisini bir araya getirsin, hepimiz anlatalım, onlar karar versin. Altınız oyulmadı efendi, oyulmadı. Kendiniz gittiniz. Eğer o kredi Mayıs ayında size söylendiği rakamlarla çıksaydı gitmeyecektiniz. TFF lisanslarınızı verirken limitleri koymasaydı gitmeyecektiniz. Yani 2 ay evvel sizi tribünlerde hiç hoş olmayan bir şekilde teessüf ediyorum. Gerçekten tasvip etmiyorum. Ya ben taraftarı tanımam ki. Ben taraftarı sadece seviyorum. Onlar benim gözümde bir bütün. Ne ismini bilirim ne cismini bilirim. Gel ispat et. İspat et. Getir o taraftarı buraya. Gerekiyorsa aynısını da sen yap o zaman. Yapabiliyorsa bu adamların. Böyle bir şey yok ki. Yani camiayı buradan vınlayıp gitmişsin. Ben böyle yapmadım. Benim altım oydu. Vay vay vay. 7 sene kimse altınızı oymadı. Sonra birdenbire altınız oyuldu. Beyler bu benim çok ağrıma gitti. Ben kimsenin altını oymam. Ben abiyim.